Dinimizi öğrenelim. Öncelikle dünya niçin maddi manevi çöküyor? Bu şeriat ne, hakikat ne, marifet ne? Dinimizin temel bilgisini öğrenelim. Akıl hastalarından değil, temel bilgiyi somut delillere dayanarak hep birlikte öğrenelim. Çok basit. Yeter ki siz niyetiniz Allah rızası için bir şeyler yapmak olsun. Bu şeriat. Ya nasıl şeriat? Vallahi şeriat. Bakın bu. Geldiğimiz yer aynı. Gittiğimiz yer aynı. Herhangi bir yerde bir miktar farklılık var mı? Yok. Hiçbirimiz gökyüzünden geldik mi? Yok. Geliyoruz, yaşıyoruz, ölüyoruz. Bu şeriat. Yani dünya bir han. Bu hakikatte yok. Bu yok. Dünya da yok. Siz de yoksunuz, biz de yokuz. Hakikatte yokuz. Bak iyi dinleyin. Bu şeriat, fizik kanunları. Bunu gayrimüslimler bilir belirli bir noktaya kadar. Belirli bir noktadan sonra derdin bütününü bulamazlar. Bu da şeriat, hakikat, marifet. Şimdi bu Türkiye'yi yönlendiren, Türkiye'yi nasıl şeytani güçler ele geçirmiş, Türkiye'yi ve insanlığı nasıl yok edecekler hep birlikte delilleriyle tespit edelim. Bu, iyi dinleyin. Burada hakikatte zaman kavramı yok. Zaman kavramı diye bir şey yok. Olsaydı geriye dönüp bir dakika geri getirirdiniz. Bütün dünyadaki hayatımız sadece bir dakika. Hepsi bir dakika. Nasıl? Dünyada yaşadığın müddetçe hak ve adalet içerisinde hükmedersen, insanlığa hizmet edersen, hakkı hukuku yok etmezsen, namazını kılar, ibadetini yapar, Cenab-ı Allah'ın emir ve yasaklarını yerine getirirsen temiz, berrak bir suda ebu hayata gidiyorsun. Ne oluyor? Zaman kavramından istifade etmiş oluyorsun. Yani olmayanı Cenab-ı Allah niçin verdi diyeceksiniz. Olmayanı niçin verdi? Zaman kavramından istifade edip ebedi olanı bulmak için. Lütfu ihsanından. Burada salihler var, veliler var, sıddıklar var, gerçek Allah dostları var. Bunlar varsa kainat var. Bunlar yoksa kainat kesinlikle yok. Bunların hedefinde hiç kimse olmaz. Düşmanı dahi olmaz. Kimseye kin, nefret beslemezler. Düşmanı dara düşsün, gider yardım eder. Bunlar öyle değil. Bunlar şeytani gruplar. Zaman kavramını yok eden vampir ve yaratıklar. Konuştukları zaman dünyayı kurtarırlar. Sahtekarlar, dolandırıcılar. Her türlü pislik var bunlarda. Güzellik maskesine bürünürler. Bakın bunlar burada. Bunlar ise hükme set olurlar. Hükme set olurlar. Dünya bu halde kalır. Hükme set olurlar. Canlarını verirler.
Canlarını verirler, can vermezler. Şeriatın hükmüne de çok sadıktırlar. Şeriatın hükmüne göre çok sadıktırlar. Bunlar sadık değil, hükmü uygularlar. Yani herkes burada yok edici bir sistemde. Buradaysa var edici bir sistem. Bu Cenab-ı Allah'ın rahmeti, bu azabı. Bu batıl, bu hak. Bakalım şeriata göre bu kadar uçanımız, kaçanımız, dünyayı kurtaranımız varken dünya niye bu hale geliyor ya? Dünya bu halden bu hale gidiyor. Bunların akıl sağlığı yerinde değil. Bir hipnozun altında. Örneğin burada herkes mutlaka birilerinin hedefinde birileri vardır. Bu şeytani bir kutup. Örneğin buradan Furkancılara gelelim. Furkancılar. Bak. Bu Mehdi, yani asrın Mehdi kurtarıcısı. Lan kendinizi nasıl kurtaracaksınız Allah'ın azametinden? Örneğin hedefinde kim var? Çoğunlukla AKP var. AKP ile birlikte kimler var? Başka gruplar var. Şeyhler var, hocalar var. Bu arkasındaki gençleri neye sürüklüyor? Kin ve nefrete. Onlar Allah yolunda hizmet ediyoruz zannediyorlar. Bunun ağır bir konumunu söyleyeyim. Mitingler düzenliyorlar. İster istemez bayanları öne sürüyorlar. Bayanlar işte polisler Allah yardım etsin. Bayanı kucaklamak zorunda kalıyor. Kalçası, vücudu kucağına geliyor ya. Namus şeref. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bir başörtüsü için savaş çıkarmış. Bunların hedefinde birileri var. Süleymancılar. Türkiye'de en sinsi faaliyetleri, en tehlikeli olan Süleymancılar. FETÖ'cülerden daha tehlikeli. Bunların lideri Mehdi Hazretleri son cengini bitirmiş, askerleri bu ülke küfür devleti, Türk bayrağından nefret ediyorlar ve bu devlet küfür devleti diye devleti devirecekler yani. Ve ele geçirecekler. Bunun için de tek başlarına güçleri yetmiyor. Süleymancılar, FETÖ'cüler ve öbür tarafta PKK'lılar. Ve çoğunlukla CHP kolunda hepsi AKP'yi hedefe alıyor. Dikkat edin, milliyetçi kesimi hedefe alıyor. Ama hepsi şeytani. Şimdi siz birilerine hedefe alıyorsanız birileri de size hedefe alıyor. Yanlış mıyım? Evet diyeceksiniz. Ne oluyor? Bermuda üçgeni A sistemi dünyanın en acımasız savaş tekniğini Türkiye'de çalıştırıyorlar. Bunlar bu sistemde zaman kavramını yok ediyor. Kin ve nefret şeytandandır. Ve yok edici bir sistem. Buna göre AKP, Allah yardım etsin. Hepimize yardım etsin. Aklı başında kimse. Sürekli dünyayı kurtarır, sürekli haklı ve sürekli birilerinin hedefinde birileri var. Askeriyeyi, emniyeti arkasına almış bu sistemde büyük tahribatlar veriyor ve kimse karşı çıkamıyor. Çünkü devletin birimlerini kullanıyor.
Ne oluyor? Türkiye maddi manevi bir tahribat veriyor şeytani bir güçle. Peki bu olayın temeli nereden kaynaklandı? Türkiye'de dünya genelinde cepheler teslim olmuş, tek bir cephe kalmış Türkiye'de. 1993'te bu hakikati açıklasa bu sistem duruyor. Bu sistem duruyor, bu. Ve buraya gelen Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle önce bu sistem duruyor. Tek bir vücut, tek bir can oluyoruz. Burada. Herkes kendi aslıyla, özüyle buluşuyor, hakla bütünleşiyor. Burada siz her şeyden mahrum yaşıyorsunuz. Hastasınız. Allah yardım etsin. Hepinize yani. Burada. Burada eşleriniz sizin kendi canlarınız, siz onların kendi canınız. Onlar sizin nefsiniz, siz onların nefsisiniz. Burada şeytani güçlere kölesiniz. Ama burada şeytani güçler size köle. Burada sadece sürtünmeden gelen bir zevk yaşarsınız. Şeytani. Burada taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşarsınız. Buradaysa sınırsız bir süre vardır. Dert aranızda dermana dönüyor. Nefsi mütmain oluyorsunuz. Ve dünyanın en korkusuz orduları buradan çıkıyor. Ya dünyadayken sizi sevdiklerinizden ayıranlar ahirette sizi bulduracaklarını mı zannettiniz? Bir tane adamı bunların hepsi hedef alıyor. Bir yere gittiğimiz zaman Allah rızası için Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur ediyor. Örneğin Alanya'da kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verdi. Bu sistemi çalıştıranların hepsine burayı da dağıtmayın, bitmiş hayatınıza hayat verin diye büyük bir mesajdı. Ne oldu? Süleymancılar, şunlar. Bu devlet küfür devleti deyip ülkeyi ele geçirmeye çalışanlar. Devletin bütün birimlerini kullandı. Hak ve adaleti yok ettikçe yeryüzüne rahmeti kestiler. Şeytani güçlere destek verdi. Bu şeytani grupların bütünü aslında rahmani olacaklardı. Bunları burada bıraktılar. Bu gizledikleri hakikatte. Cenab-ı Allah'ın rahmeti kesildikçe bu sistemde dünyaya zulüm yayıldı. Bütün Avrupa ülkeleri, İslami ülkeler dahil. Ve bedeline bu ülkeye maddi manevi tahribat, değerli vatan evlatları kurban olarak verildi. Ahtan dolayı. Şimdi ne oldu? Bu sistemi durdurabilmek için, yani hepiniz yok edici bir sistemdesiniz, hepiniz birbirinizi yok ediyorsunuz aslında. Yok edici bir enerji yayıyorsunuz. Allah'ın azabı. Din olmaz, iman olmaz, namus olmaz, şeref olmaz. Görüntüde her şey var, hakikatte hiçbir şey yok. Bakın bunlar Allah yolunda hizmet edenler, dünya bu halde, bunları yok ettiğiniz zaman dünya bu hale gelir. Tamamen.
Olur. Biz gerçek Müslümanlar varsak gayrimüslimler var. Kainat var. Biz gerçek Müslümanlar yok olduğumuz gün gayrimüslimlerin kıyametin koptuğu gün. Bunlar kıyameti koparmaya çalışıyor. Aklı başında bir devlet büyüğü şu dosyaya baktığı zaman bu ülke ve bütün insanlık nasıl bir tehlikeyle yüzde. Hepsi şeriatın hükmüne göre oluyor. Yan hayır, yan şer. Biz fani olanı ebedi olana satıp ucu bucağı olmayan okyanuslarda derdimize derman bulup fani dünyaya göçmek için geldik. Bunlar ise dünyaya temel, dünyanın temeli. Örneğin lan oğlum bir dakika, bütün dünya hayatı bir dakika, bir dakika, bir dakika için bu kadar fırlamalığa, şerefsizliğe, ya kala söyleyemiyorum ya, dilim varmıyor. Hepsi hasta, zavallı bunların. Hepsini yok edin. Ülkenin bütünü yok oldu. Sonunda bu olacak. Şeriatın hükmü de bu işte. Dinimizi bilmiyorsunuz. Uçuyorlar, kaçıyorlar, hayal dünyasında yaşıyorlar. Ama zaman kavramından istifade edemiyorlar. Çünkü bunlar teneke, bunlar reşat altınları. Bunlar reşat altınlarını kimsenin görmesine izin vermezler. Çünkü bunlar çok değerli insanlar. Halk bunları gördüğü zaman aslıyla özüyle buluşur, halkla bütünleşir. Dünyanın en korkusuz orduları buradan çıkar.